Pekala, ilk nişanımız sona erdi. Şimdi sıra diğer nişanda. Kızımın nişanından sonra şimdi eski gelinim Sarita ve Ebe'nin nişanı başlıyor.
Beni affet lütfen. Her şey o kadar hızlı gelişti ki. Yeni bir yüzük alacak zamanım olmadı.
Nişan törenini tamamlamadan önce bir şartım var.
Ne şartıymış?
Bütün şartlarını kabul ediyoruz. Çeyizini, her şeyini biz alacağız, tamam.
Bir dakika anne. Şartı neymiş öğrenelim.
Evet. İlk önce sağlık testinden geçmesini istiyorum.
Ne?
Aman Tanrım. Neler duyuyorum.
Amerika'da yaşıyorum. Ama kendi geleneklerimle. Ve ailem beni hiçbir konuda zorlamadı. Hindistan'a hiç evlenmemiş bir kızla evlenmek için geldim. Sarita'yı gerçekten sevdim. Son on yıldır karı ve koca arasında hiçbir ilişki olmadığını da çok iyi biliyorum. Eğer bu doğruysa o zaman test yaptırmakta da sorun yok. Kocasının on senedir ona dokunmadığına inanmakta zorluk çekiyor. Bir şey daha var. Nişan sırasında gözleriyle nasıl konuştuklarına da şahit oldum.
Yüce Tanrım, neyin var senin?
Ben sadece gerçeği bilmek istiyorum. Yani kocasının söyledikleri doğru mu değil?
Seni küstah!
Ona ne cüretle vuruyorsun? Oğlumun bunda ne suçu var ha?
Suç senin oğlunun bir yalancı olması. Göründüğü gibi biri değilmiş. Güya Amerika'dan gelmiş. Neymiş? Çağdaş düşünceleri var. Hem daha önce evli olan bir kadınla evlenmek istiyor, hem de kalkmış ona test yaptırmak istiyor.
Raj!
Sen sakın karışma. Karınla ne derdiniz olduğunu biliyorum. Ve şimdi bu rezalete bir son vereceksin. Hadi onları dışarı at. Hadi hemen çıkın gidin evimizden.
Rohan oğlum, buraya senin nişanın için geldik. Ama şu hale bak. Bize bir güzel hakaret ediyorlar.
Ya benim hakarete uğramam? Kuzenim gerçekten ucuz biriymiş. Evet anne, kuzenimin kendini bu kadar alçalttığına inanamıyorum. Sen Amerika'da böyle mi öğrendin?
Rohan çok haklı. Sen kendini Amerikalı mı diyorsun? Doğrusunu istersen sen bir hiçsin. Sana insan denilmesini bile hak etmiyorsun. Sen ne Amerikalısın ne de Hindistanlı. Çünkü sende karakter ve terbiye hiç yok. Benim de bir sorum var. Şimdi söyle bakalım, daha önce senin ne kadar ilişkin oldu?
Saçmalık. Bekaret sadece kadınlar içindir. Anladın mı?
Gerçekten mi? Bana bak, şimdi seni sandaletlerimle dövmeden önce buradan gitsen iyi olacak. Hadi şimdi defol buradan.
Bu ne küstahlık böyle? Evlilik konusunda erkeklerin ne durumda olduğunu bile bilmiyorsun. Biz erkek tarafının ailesiyiz. Anladın mı? Eğer başka biri bu kadını kabul ederse hemen burada kafamı keserim. Hatta yemin ederim bir sene boyunca bu evde hizmetçilik yapmayı kabul ederim. Çünkü böyle bir şey asla mümkün değil.
İkinizin de kafasını kopartmadan önce defolup gidin. Defolun!
Gidelim oğlum.
Raj, Bhopal'e geldiğim için çok mutluyum. Sen gerçekten ileri görüşlü bir adamsın. Yani karının ikinci evliliğine yardım ediyorsun. Bu harika bir düşünce. Bunu Connect to Come programında herkese anlatacağım. Ve umarım dünyada senin gibi başka insanlar da vardır. Sarita'ya çok iyi bak. Her şey gönlünce olsun. Hoşça kal.
Doğrusunu istersen Sarita için bu kadar endişeleneceğini tahmin etmedim. Karının yeniden evlenmesini sağlayarak topluma iyi bir örnek olmaya çalıştın. Ama lütfen söyler misin, toplum seni mi yoksa Sarita'yı mı önemsiyor ya da duygularını? Eğer karını bütün toplumun önünde sergilemeye kalkarsan, insanlar sana hakaret eder. Bu ne senin onurunu ne de Sarita'nın onurunu yükseltir. Beni anlıyor musun? Bu hayatta neye karar verirsen ver, bazen iyi düşünsen de hayatta her zaman gerçek aşkı tekrar bulamayabilirsin. Hoşça kal.
Bugün hepinizin önünde yemin ediyorum ki önümüzdeki bir ay içinde eğer Sarita için uygun bir damat adayı bulamazsam her şeyi göze alıp aşkımı feda edeceğim. Ve hayatım boyunca asla Divya ile görüşmeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.